Sakarya halkına okumak mı, ticaret yapmak mı diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız.
Ticaret yapmak.
Neden?
Okuyun, okuyunca bir şey olmuyor ki abla. Okuyanların hepsi işsiz. Okumak.
Neden?
Böyle yani ticaret neye yarar ki?
Ticaret.
Neden?
Çünkü hayatı öğreniyorsun.
Okumak.
Neden?
Okuyunca bilgi sahibi oluyorsun, ticarette ona göre yapıyorsun.
Teşekkür.
Bilgisiz ticaret sahibi olmak iyi değil.
Tabii ki ticaret.
Okumak.
Neden?
E, okuyunca insan daha gelişir, aydınlanır.
Ee, değişir. Bence okumak.
Okumak.
Neden?
Okumadan ticaret olmaz. Önce okuyacaksın, sonra ticaret yapacaksın.
Okumak bence abla ya.
Neden?
Hayat sadece para değil bence. Bazen bilgi de lazım yani.
Ticaret yapmak.
Neden?
Çünkü okumakla bir şey olmuyor. Yani üniversite mezunu çok genç var. Ama hepsi asgari ücretle çalışıyor.
Ticaret abla.
Neden?
Yani okumakla bu ülkede bir yere gelinmiyor. Bazen yani insanlar kendi geleceğini kurmalı abla, okuş ticaret yaparak.